Selam. Aşırı spontane, çok hazırlıksız bir şekilde karşınızdayım. Aklımda da hiç video başlatmak yoktu. Ama erteledikçe erteliyorum. Şu an yalnızım. Yalnızım derken Karan'ı uyuttum. Eşim de arkadaşlarının yanına gitti. O yüzden dedim ki okey, şu an sakinim, kendimle baş başayım. Tam oturdum, böyle dizi falan açacaktım. Dedim ki Gülşah ya çok erteliyorsun. Hadi bir aç bakalım kamerayı. Olursa yüklersin, olmazsa da yapacak bir şey yok. Bu YouTube birazcık böyle araya sıkıştırılmış gibi oldu. Yani tam fokusumu veremedim. Şu açıdan veremedim. Karan'ın zor dönemlerindeyiz artık. Hani büyüdü. Sürekli hani onu atıyorum önceden mama sandalyesine, Baby Björn'e koyuyordum ve sizinle bir şeyler yapabiliyordum. Onun yüzünü göstermeden videolar çekebiliyordum ama şu an aşamada değiliz. Birazcık inatçı, <laughs> birazcık çok küçücük agresif bir bebeğim var. Artık çocuk diyebiliriz çünkü 2 yaşında artık. O yüzden onunla yani fokusum tamamen ondaydı. Küçük de olsa bir işe gidiyorum severek. Sosyal hayatım var. Hani böyle artık akşam olduğunda ya da hafta sonu olduğunda oturup bir sakinleşmek istiyorum yani. Çünkü hani bu göze sokma çalışması değil kesinlikle ama desteksiz bir şekilde çocuk büyütüyorum ve bu gerçekten bazen zor olabiliyor. Hem mental olarak hem bedensel olarak. Son zamanlarda birkaç öncesinde çok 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 fazla bölündüğümü fark ettim. Aklımda bir iş fikri vardı. Hala var bazı şeyler. Onlara da fokuslandık aynı zamanda. Yani işte Almancamı geliştirmem gerekiyor falan filan diye yani kendi kafamda kendi kendime aşırı derecede baskı yaptım. Ve çok fazla geldi bana açıkçası. Yani ilk gözden çıkarılan yerde birazcık YouTube oldu. Zoraki şeyleri de sevmiyorum. Yani bu hayatta zorla bir şey yapmayı, yaptırmayı asla sevmiyorum. Zoraki yapılan işlerden de verimli sonuçlar alınabileceğini hiç düşünmüyorum. O yüzden dedim ki Gülşah bırak. Yani zoraki yapacağını hiç yapma. Halbuki tam da böyle artık hani meyvelerini toplayacağım aşamadaydım YouTube'un. Ama küçük bir dedim ki sen hani böyle bir kendine gelene kadar buraya bir askıya al. Şimdi birazcık daha rahatlayacağım. Karan kreşe başlayacak. Onun kreşe başlamasıyla tabii ki bir ay sürebilir o alışma süreci ama onun kreşe başlamasıyla daha çok vaktim olacak. Yani video editlemek için, kendi kendime kalmak için, sosyalleşebilmek için, size bir şeyler anlatabilmek için ufaktan ufaktan böyle küçük adımlarla, bebek adımlarıyla tekrar buraya bir gelmek istiyorum. Bugün hani bu akşam sizinle birazcık sohbet edeyim, küçük bir açıklamamı yapayım dedim. Yarın da daha sosyal <laughs> olacağım, sizle daha iyi içerikler çıkarabileceğim bir gün yaşayacağımı umut ediyorum. Bu da aslında bir sebepti. Yani sürekli kendimi tekrara düşmüştüm. Dışarıda video çekmeyi sevmiyorum. Hala alışamadım. Yani telefonu böyle dank diye çıkartıp Yapamıyorum yani ben onu. Sırf bu sebepten de kamera almak istiyorum. Yani o yüzden dışarıda içerik üretemediğim için sürekli evin içinde aynı şeyler, aynı şeyler. Ben bile sıkıldım yani çekerken. Siz izlerken zaten sıkılmışsınızdır diye dedim ki hem tekrar düşüyorsun hem motivasyonu yok. Nokta. Ama şunu da eklemek istiyorum. <laughs> Beni merak ettiğiniz, bana mesaj attınız, videoların altına yorum yaptınız. O kadar, o kadar mutlu oldum ki. Arkadaşlarım sordu, tanıdıklarım sordu. Gerçekten çok iyi hissettim kendimi. Çünkü bazı mesajlar, yani bundan birkaç ay önce YouTube'da bir videomun altına yorum geldi. İşte iyi misiniz? <laughs> Ya ben o kadar karma karışık bir anda o mesajı aldım ve o kadar sevindim ki. Dedim ki okey, YouTube'a dönmem gerek ama işte ardı arkası gelmedi onun. Geçenlerde yine böyle bir mesaj aldım. İşte özlettiniz kendinizi. İnanın ben de çok özledim. YouTube'un en çok bunu seviyorum. Yani hiç birbirimizi tanımadan bir şekilde ben size dokunuyorum. Sonra siz bana dokunuyorsunuz. Birbirimizi hiç tanımıyoruz. Gerçekten yüz yüze birbirimizi hiç görmedik ama bir şekilde bu iletişimi kurabilmemiz gerçekten çok çok iyi geliyor bana. Burayı özledim. Kısacası bu. Lafı çok fazla uzattım. Zaten şu an 7 dakika oldu. 7 dakikadır konuşuyorum. Bunları artık hızlandırıp böyle hızlı hızlı katlayıp koyacağım. Neyse. Yarın görüşürüz. <laughs> Günaydın. Sabah erkenden uyandı. Yine zor bir geceydi. Kaan bizimle uyumayı tercih etti dün gece ve çok sıcaktı. Şimdi kalktık. Gidip hemen işlerimizi halledeceğiz sabah serinliğinde. Karan'ın kreşi için gerekli olan işte birkaç fotoğraf çıkartılması gerekiyor. Birkaç bir şey olması gerekiyor. Gidip hemen onları halledeceğiz. Kendisi şu an yanımda bir şeyler yiyor. Onun sesini duyabilirsiniz. Ama böyle hızlı bir şekilde güne başladık. Hemen işlere koyuluyoruz. Size de öncesinde <laughs> bir günaydın demek istedim. Çünkü belki ilerleyen zamanlarda unuturum falan filan. Hemen şey yapayım dedim. Şu arkada da bir sürü eşya var. Onlar arkadaşlarımın eşyaları. Doğum gününde gelen yemekler falan vardı. Bir arada bunları da atmam gerekiyor. Bu da ek bir bilgi. Krizlerden sonra şunu bir çıkartayım. Evden çıkıyorum. Yani 40 yılda bir dışarı çıkacağım. O da Karan'ın krizine denk geldi. 18. aydan beri 2 yaş krizindeyiz. Ama halledeceğiz inşallah. Şimdi ben arkadaşımı alacağım. Oradan tekrar yani arkadaşımı alacağım. Yani aslında burası Koblenz burası. Ben ortadayım. Onu alıp böyle geçeceğim. Bir de size şu çok sallanıyor. Şöyle alayım. Size bir şey söyleyeceğim. Küçük bir tavsiye gibi de anlayabilirsiniz. Bu arada yüzüm mü yanmış benim? Çok esmer çıkıyorum şu an.
Küçük bir tavsiye olabilir. Ne bileyim, bir dipnot gibi belirtmek istiyorum. Bir kibarlık yaptığımda, ne bileyim ona bir incelik yaptığımda bunu görenlerin ve yaptığım kişinin beni takdir etmesini çok isterdim. Yani aa Gülşah ne kadar ince düşündün falan, çok sağ ol denmesine çok ihtiyaç duyuyordum. Yani hoşuma gidiyordu. Kimin hoşuna gitmez ki zaten. Ama insanlar bunu yapmıyorlar. <laughs> Yapanlar da var bu arada. Bu genel bir şey. Bugün yaptığım bir şey için değil. Ama şöyle bir dönüşüm yaşıyorum 30'uma yaklaşırken. Birine bir iyilik, birine bir hoşluk mu yapıyorum? Kendi kendimi takdir ediyorum. Gülşah çok güzel yaptın ya. Acayip iyi düşündün. Hep yap böyle şeyler falan diye kendi kendimi gazlıyorum. Çünkü neden olmasın? Çünkü birine ihtiyacımız yok. Tabii ki insanların insanlara ihtiyacı var ama böyle hoşluklarda birilerinin insafına kalmayalım. Yani mesela bugün birine bir hoşluk yapıyorum. Gidip bunun için kendimi ödüllendireceğim. Belki kendime bir çanta alırım. Belki sevdiğim bir elbise alırım. Ya da ne bileyim, belki hoşuma giden başka bir şey alırım. Ama kendimi bunun için ödüllendireceğim mesela. Çünkü insan kendi kendini mutlu edebilmeli. Kendi kendini takdir edebilmeli. Yani büyüdükçe bu daha çok benliğime işliyor. Keşke 20'li yaşlarımda bu olgunluğa erişebilseydim. O yüzden hani benden küçükler eğer beni izliyorsanız benim size tavsiyem bu olsun. Gerçekten kendinizi birinin insafına bırakmayın. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Az laf çok iş. Arkadaşımı almaya gideyim. Belki Koblenz'de görüşürüz.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you.
Eve geldim. Gelir gelmez de işin başındayım. Yani geleli tam bir buçuk saat falan oldu ama gelir gelmez karanlık krizleriyle uğraştık. Neden bilmiyorum. Bugün yağmurda olduğu için dışarı çıkamamışlar babasıyla birlikte. Bütün gün sıkıntıdan mı yoksa yeni bir atak mı yaşıyor bilmiyorum ama aşırı derecede mızmız, her şeye bağırıyor. <laughs> O yüzden bayağı bir zorladı bizi öğleden sonrası. Ama şimdi yani biraz kendisini de sakinleştirmeye çalışıyor. Odasında babasıyla birlikte uyumaya çalışıyor. Ben de çok güzel bir zaman geçirdim kız arkadaşlarımla birlikte. Buna ihtiyacım vardı. Yani ara sıra toplanıyoruz. Ara sıra değil, çok sık bir şekilde bir araya geliyoruz zaten. Ama genelde hep yanımızda bebeklerimiz olduğu için onların peşinde koşturmaya çalışırken çok sohbet edemiyoruz. Sakince, telaşsız oturup yiyip içip sohbet etmek çok çok iyi geliyor.
Ay ama yoruldum. <laughs> Hem trafik saatine denk geldik. Hem de gerçekten yaşlılık alameti midir nedir? Çok konuştuğum zaman kendimi çok yorgun hissediyorum. Ama yine de gerçekten iyi geldi. Şimdi Karan'ın şişelerini temizleyip hemen sterilizatöre koyacağım. Ondan sonra da Karan'ın kreş için gerekli olan şeyleri var. Bazılarını aldık. Onların hepsini böyle bir araya koyayım diyorum. Şimdiden hazır olsun. Bu hafta sonu hepsini hazırlamak istiyorum. Pazartesi onun stresini yaşamak istemiyorum. Hem de size bahsedeyim. Yani neler gerekli, neler istiyorlar. Birazcık onun hakkında konuşalım. Şimdi şurayı bir halledeyim, geliyorum. Şimdi birazcık şu gerekli evraklardan konuşalım. İlk önce şunları göstereyim. Şurada Das Bin Ich. Bu Karan'ı anlatacağımız işte fotoğrafını yapıştıracağız falan. Burada Karan'ın neler yapmayı sevdiği falan. O tarz şeyler. Genelde burada <laughs> Karan'ın fotoğrafı olacak. Bir türlü anlatamadım. Şurada da burada da yazıyor ki benim en önemli eşyalarım ve neleri yapmayı çok seviyorum. Burada da işte mesela atıyorum Mo'yu çok seviyor. Mo işte bir, bilmiyorum gördünüz mü, bir oyuncağı var. O daha hamileyken almıştım ben onu. O doğduğundan beri Karan'la birlikte ve Karan hep onunla uyuyor, onunla uyanıyor. Gün içinde çok meşgul olmadığı sürece Mo hep bizimle birlikte. Ve Mario ve Luigi. <laughs> Onların fotoğraflarını koyacağız. İşte mesela emziğini çok istiyor diyelim ki, onu koyacağız. Başka arıyor, <laughs> konuşamadım. Arabalarla oynamayı çok seviyor. Onların fotoğraflarını koyacağız. O şekilde. Şurada da Meine Familie var. Burada da bizim fotoğraflarımız olacak. Benim tek, Kemal'in tek, Karan'ın tek, üçümüzün bir arada. Bu şekilde bunları fotoğraflarla dolduracağız. Onun yanında ekstra şöyle bir liste var. Buradan aşı karnesini istiyorlar. Belirli aşılar var. Onları olmak zorundalar. Yani o aşılar olmazsa kreşe başlayamıyor. Ara sıra Kindergarten diyebilirim. Çünkü hep o şekilde söylediğimiz için dilime öyle oturdu. Daha sonra A4 dosyaların sığacağı şu şekilde bir dosya. Bunu aldık. <laughs> Daha sonra şöyle poşet dosya. Bunları da aldık. İçeride giymesi için bir ayakkabı. Bu daha yani bizim evde var. Büyük ihtimalle onu yıkayıp onu götüreceğim. Orada bir bakacağım kim ne giyiyor, hangisi rahat, hangisi kullanışlı, hangisi kaymaz. Onlara bakacağım. Şu an yaz ayında olduğumuz için güneş kremi istiyorlar. 3 tane fotoğraf istiyorlar. Biyometrik fotoğraf tarzında ama hani illa biyometrik olmasına gerek yok. Bez ve işte ıslak mendil, krem, o tarz şeyler. 2-3 takım kıyafet, yedek kıyafet.
Ekmek kutusu, yani ne diyorduk biz ona ya? Beslenme kutusu, beslenme çantası kutusu, onu istiyorlar. Ondan da var. Göstereyim şimdi. Ve giderken işte yanımızda, bu salı günü için geçerli değil, tam başladığı zaman içine hep şey koyacağız. Kahvaltılık genelde. Daha sonra işte kimler alabilir? Zaten burada sadece biz olacağız. Belki bilmiyorum şu an kimi ekleriz. O şekilde bir de app indireceğiz. Oradan da detayları öğrenebiliyoruz. İşte atıyorum çocuk o gün gitmeyecekse onu bildiriyoruz. Ya da Kindergarten'da, kreşte herhangi bir şey varsa, kapanacaksa onlar bize bildiriyor. Bu şekilde bu kısa sizinle konuşayım. Ben şu sebepten kreşe gitmesini çok istiyorum. Çünkü çocuklarla iletişimi kuvvetlensin istiyorum. Çocuk çocuktan öğreniyor gerçekten. Yeme içmeyi çocuklarla ne kadar haşır neşir olursa o kadar iyi ilerletiyor. Bunu gerçekten izlemledim. Zaten en başından beri 2 yaşında kreşe veririz diye düşünüyorduk. Çünkü hem dil gelişimi açısından iki dilli büyüyen bir çocuk olacak. Hani bir an önce hani Almancayı da Türkçeyi de böyle eş zamanlı olarak öğrensin istiyorum ve çevremizde çok fazla çocuk olmadığı için Karan da çok aktif olamıyor bu durumda. Ama izlemlediğim kadarıyla ne zaman bir çocukla görüşse, kuzenleriyle görüşse, işte arkadaşlarımın çocuklarıyla görüşse çok daha aktif olduğunu hissediyorum. Yani mesela en çok ilgimi çeken geçenlerde şeydi. Karan üzüm yemiyor normalde. Her şeyi çok seçiyor. Ama arkadaşımızın kızı üzüm yiyince o da otomatikmen aa o yiyor diye hemen üzüm yemeye başladı. Bu mesela güzel bir gelişim. Hani ve yemek konusunda biz çok sıkıntılıyız. Karan aşırı yemek seçen bir çocuk. Belki bu sayede yemeğini, uykusunu, hani o günlük rutinini bir düzene sokarız istiyoruz. Zaten bütün gün vermeyeceğiz yani sabah atıyorum 7'den akşam 5'e kadar değil. Maksimum gideceği 9'dan 12'ye kadar ya da 8.30'dan 12, 11.30 o civarlarda. Gideceği zaten kreşi biz kendimiz o kreşin olmasını çok istiyorduk. Oldu da. Şimdilik güzel gibi gözüküyor ama yani bilmiyorum. İlerleyen süreçlerde zaten bu süreci beraber yaşayacağımız için sizi güncellerim. Neyse yine çok konuştum. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarına gidelim. Şöyle küçük bir yürüyüşe çıktık. Ve az önce videoyu editlemeye başladım. Editlerken fark ettim ki bayağı uzun bir video oluyor ve dilim şişmiş gibi bütün sahnelerde çok konuşmuşum. <laughs> O yüzden videoyu burada bitiriyorum artık. Yine çok dışarıda içerik yapabildiğim bir günümde değildim ama dostlarım az kaldı, bekleyin. Kameramı alınca bol bol, bir de Karan kreşe başlayınca bol bol dışarıda güzel güzel içerikler yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. En yakın zamanda bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.